Evet arkadaşlar, samplı pipolarımız geldi. Bunları hemen bir duyuru yapmak için paylaşıyorum. Bunun videosunu paylaşacağım. Uzun uzun videosunu paylaşacağım. Hatta kendi akvaryumlarımıza da koyacağız. Buradaki bölmeli akvaryumlarımıza da koyacağız. E, çünkü kullanışlı bir ürün. Şurada kullanıyoruz mesela, bakın yakından bir gösterelim. Zemindeki pislikleri topluyor. Yani ben e, pipo filtre ne yapıyor? İşte göze görünmeyen partikülleri çekiyor. Bununla da bakın zemindeki pislikleri çekmiş. Bu ne zaman? Daha dört beş gün önce yıkandı. İçi gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın şöyle zeminde pislik falan bırakmıyor. O yüzden biz bunları ürettik. Bunları isteyen herkese vereceğiz. Sitemize eklendi arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk e, büyük boyunu getirmiştik. E, içinde kullandığımız gibi. Şimdi de M boyunu getirdik. Küçük. Hani daha böyle e, hem fiyatında uygun olması için hem de biraz daha e, göze böyle çok büyük gelmemesi için, yani fazla yer kaplamaması için, ama tabii işimizi görecek. Yani tekli hava motoruyla bile çalışacak. Şimdi hatta deneyeceğiz. Tek çıkışlı hava motoruyla da nasıl çalıştığını göreceğiz. Mesela önceki e, ürünlerimizde şu boruyu kalın yapmıştık. Bunlarda bakın ince yaptık boruyu ki e, daha hızlı bir sirkülasyon olarak zemindeki pisliği kaldırarak buradaki gözeneklerden içine çeksin. Şu an mesela siteye koyduk. Sadece içinde e, biyolojik sünger var. Artı seramik konulabilir ve nitrat tutucu filtre vardır. İkisinden birini koyabilirsiniz. Karbon filtre kokuyu alır. Kokuyu almak için kullanılabilir. Ya da kaba pislikleri burada e, top, topluyor sünger. Seramik konulabilir. E, ciklet türleri için beslenirse seramik konulabilir. E, tabi bu şekilde gönderiyoruz. Şimdi bir hemen tekli hava motoruyla deneyelim. Nasıl olmuş? E, bir gösterelim arkadaşlara. E, burada da şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz adet geldi. İnşallah yine gelecek. Evet, hemen tek çıkışlı motorda deniyoruz. Tek çıkışlı dediğimiz şöyle bir minik, en mininden bir hava motoru deneyeceğiz. Şimdi tabii önce aslında bu süngeri yıkamamız lazım. Süngeri de yıkayalım. Süngeri de ben samplı bölümde yıkayacağım ki iyice suya batsın. Şu şekilde bakın buraya da seramikleri koyabiliyoruz. Ya da ekstradan sünger koyabiliyoruz arkadaşlar. Hemen kapağı da bu şekilde. Tabi bunlar size geldiği zaman üzerindeki jelatini sökülmemiş olarak gelecek. Bu şekilde arkadaşlar hemen koyalım. İçine dediğim gibi seramik, ekstra karbon süngerlerimiz var. Ya da nitrat tutucu süngerlerden de koyabiliriz. Evet, şimdi suyu çektiği zaman batacak. Bakalım. Evet, tek çıkışlı motorla da çalışıyor. Gayet çok güzel.
Biraz daha güçlü motor da olabilir. Bakın bu şekilde. Tabi seramik koyduğumuz zaman daha güzel olacak. Bakın. Biraz daha güçlü hava motoru olursa iyi olur. Mesela bu kaç e, watt hava motoru? Evet, bu iki buçuk watt arkadaşlar. Biraz daha şöyle üç dört wattlık bir hava motoru olması lazım. Bu şekilde koyduğumuz zaman bakın hem hava verecek hem de suyu dalgalandırarak pisliği çekecek. Balıklar hareket ettikçe buradaki pisliği çekecek. Biraz daha güçlü olursa daha iyi olur. Biz mesela şu boruları ince yapmamızın sebebi daha güçlü suyu itiş yapsın diye arkadaşlar bu. Bakın bunu üç dört gün önce yıkadık, içini yıkamamıza rağmen bakın şu pisliklere bakın yıkanma zamanı gelmiş. Hatta cumartesi günü yıkayacağız. Bugün günlerden perşembe arkadaşlar. Cumartesi günü yıkayacağız. Tabi böyle olduğu zaman da faydalı bakteri de toplamış oluyor. Akvaryum suyuyla yıkıyoruz. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Hazır su falan kullanmıyoruz. Akvaryum suyuyla bakın. Veya şöyle deneyelim arkadaşlar. Bir de kendi bir de kendi motorumuzla deneyeceğiz. Bakın. Bir de kendi motorumuzla deneyeceğiz. Bakın kendi motorumuzla denedik. Şu an tabi e, biraz uçuşuyor. Seramik koymamız lazım ki biraz daha suyu emmesi lazım. Bakın. Şu an gayet güçlü üflüyor. Yani şu boruyu ufak yapmamız çok güzel oldu. Bakın önceki kalın boru böyle yapmamız çok güzel oldu. Dediğim gibi seramik koyduğumuz zaman ağırlık olacak. Mis gibi olacak. Hem hava verecek hem temizleyecek. Bu arkadaşlar. Hatta e, buradaki akvaryumlarımızın hepsine yerleştireceğiz. Ve şu dipteki pisliklerden kurtulmuş olacağız. Şu dipteki pisliklerden kurtulmuş olacağız. Çünkü biz de ne yapıyoruz? Zaman ayırıyoruz. Akvaryum Express dip süpürgemizle buradaki diple süpürüyoruz. Evet, dediğim gibi böyle dip süpürgesiyle tabi o kadar çok akvaryum olduğu için dip süpürgesiyle çekmek zaman alıyor. Bakın mesela şunlar ben gördüğüm zaman canım sıkılıyor. Bunları koyduğumuz zaman ne olacak? Kurtulacağız. Dipteki pisliklerden kurtulacağız. Komple buradaki akvaryumlara yerleştireceğiz. Ve pipolara elveda diyeceğiz. Tabi isteyen pipoları da tabi kullanabilir arkadaşlar. Pipoları kullanır, kullanır. Dip temizliğini yaparsınız vaktiniz varsa. Çünkü bizim burada çok akvaryum olduğu için zamanımız yetmiyor. Hızlı bir süreçte daha iyi temizlik yapmak istiyoruz biz de. Bakın bu sünger de masmaviydi. Bakın içerisi pisliği çekmiş. Zemin böyle arkadaşlar bakın. Zemin böyle tertemiz. Bakın şurada da sumplu pipomuz var. Bakın.
Ayrıca burada neyimiz var? Buradan havayla çalışan bakın Hamburg filtremiz var burada. Sump, yani sump sistemi Hamburg havayla çalışıyor buradakiler. Buradakiler samplı pipomuz arkadaşlar. Bunu da minik bir paylaştım canlar. Asıl kurulum videosu gelecek. Asıl kurulum videosu gelecek. Onu da paylaşacağım size arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.